Hepinize merhaba. Bugün birlikte Clash Royale. <laughs> Ya Mehmet var işte amına.
<laughs> Ya oğlum. Ben varım.
Mehmet var işte amına koyayım. Ben var işte amına koyayım.
Açıklamada benim kanala siktirin.
Oyun oynayacağız yine amına koyayım. Clash Royale amına koyacak.
Açıklamada benim kanala gidebilirsiniz.
4 yıldızdan ne çıkar Doğan oyun?
Para.
Çıkmazsa götünü çatır çatır ama. <laughs> Çıksın çatır çatır.
Ne diyorsun oğlum?
Benim şimdi biraz kart yükseltmem lazım. Yanlışlıkla <laughs> çok kötü şeyler oldu yanlışlıkla. Şunları bir yükseltelim. 54 mü?
O.
200 verdi. Çok da önemli değil. Evet arkadaşlar, bugün birlikte Doğan Oyun'la çekiliş oyunu.
Yarak gibi giriş oldu ya.
<laughs> Geç şöyle lan. Benim ne seçtiğim.
Konsepti anlat oğlum.
Ne?
Konsepti anlat.
He, dedim ya. Şu çekiliş oynayacağız.
Hayır lan, telefonları değiştirip.
<laughs> Yo, onu yapmayacağız. O video yaptık, yarrağım gibi oldu.
Aa. Hayır, o senin gibi.
Ben ne yaptım?
İki çekmiş <laughs> ortasında.
Evet.
Evet diyor.
Meme Doğan Oyun gönder bakalım.
Yaramı başı.
<laughs> Oyuna bir ikili 2 ve 2 getirmediler de yarrağımı başlar.
Kabul et. Oğlum bak 3 kişi var bak, diğer birer bak.
Ne?
Kulübe attım, hadi kulübe.
Ne oldu?
Yani
Oha, 3 kişi var.
Ramazan Efe'dir ya da kim ölecek ben onu. Onun da ben o bu videoyu izliyorsa ben de onun amına koyayım.
Evet, buradan sihirli buldum. Kart bu. <laughs> Hadi be, şöyle güzel bir deste gelse.
Yaram gibi geliyor.
Ya Fortnite seçiyormuşum gibi gözüküyor ama.
Oo.
Ay, arvadını yanlış şeyi seçtim. Ananı arvadını. Seni bak gördüm.
Yo.
Gördüm o kartı.
Yo.
O kartı gördüm.
Ya.
Buradan da bunu alalım. O kartı gör. Onu aldıysan.
Taha. Bunu aldım ya. Bunun neyin bilgisi?
Hangisi şap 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 diye yürüyor lan?
Seninki. Aa, bir tane A.
Hayır!
Ay ben böyle işi. Bak bir de yok hemen zaten. Bizde de var lan yarra.
Ben de sana hediye olsun diye.
Eyvallah. Ama sen benden daha fazla vurdun oğlum. Şöyle bir arkadan buz büyücüsüyle başlayalım.
Ben de. Amına yardım dongul donga. İyi çok cesaret. Umarım kaleye vurur.
Kim?
Golem.
Golem nasıl vurur? Golem nasıl vurur? <laughs>
Ne oldu? Niye girdim ben anlamadım.
O nasıl şeydi lan?
Ne?
Niye öyle bize yer attı?
Ya vurmadı orası ya. Bizi öldür artık. Şunu buzluyor buzluyor. Neyse. Oğlum yalan bu deste ya. Çok ağır bu deste bu. 4 lan ortalama.
Benimki de.
Seninki 31 bir kere. 3.1.
Yok.
Nasıl oynanma eline dikkat et.
Yok. Yok gibi taktik yapmamız lazım. Şimdi arkadan kart biriktireceğiz. Yine aynısı olacak bak. Hayır. Şöyle. Şöyle.
<laughs> Ne oluyor? Niye tutuyorsun sen?
Seni şapur şupur domatacağım onları. Bu ne ya? Golem atıp durma. O E. İkinci buzu da attım. Tamam. Çevir şöyle. Çok iyi. Avcı. Avcı savun ama. Ya aman oğlum golemiyle şey alıyor. Kule alıyor bir de ne? Bacısını sikti.
Bacımı karıştırma taşı.
Hileci bak. Golem alıp duruyor. G. Ben yok gibi namuslu bir desteğiyle oynuyorum.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Allah.
Hangi yavşak arıyor?
Your phone ringing.
Arama amına.
Phone ringing. Big boy, come pick up your phone.
Arama.
How you know pick up your phone?
Ama.
Your phone ringing.
<laughs>
Your phone going to go to voicemail. Goodbye.
Kapısana. Arama. Allah Allah.
Your phone ringing.
Arama arama götür.
Phone.
Gel şu maça. At. Allah Allah.
Hiç geleceğim yoktu.
Bir tane orospu çocuğu aradı da.
Kim aradı lan?
Sence kim olabilir?
Enes mi?
Yo. Diğeri.
Ramazan Efe.
Yavşak.
Oy ay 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 ay.
Maçın ortasında ararsa var ya. Kur'an kur. Darmaduman ederim onu.
Ya benim deste yine sik gibi oldu.
Lakin normal çekiliş.
Niye? Bütçeni kontrol.
Şu çekilişte birbirimizin kartlarını görüyoruz. Kötü oluyor.
Tamam en azından.
Ama neyse bir dahaki videoda yaparız.
<laughs> Tamam bir dakika video çıkartayım.
Aa pardon. Yanlış emoji.
Ya ama niye orada?
Yanlış emoji.
Ya balıkçıya bir şey yapmıyor mu?
Yo atacağım. İyi vurdu. Yavşak. Şöyle bir tahmin.
Hepsini vuruyor şey. Tamam diğer. Bunu aldım niye sorma. <laughs> İkisi bölündü ya. Ben bölünmeyecekler diye attım.
Lan.
Ne yaptım?
Fark etmedim ona.
Ulan 1907 kaldı. Keşke bir defa vurdursaydım. Ama niye hayattaki her şey böyle tersine oluyor? Umarım vurdurmazlar. Ya ebesinin amından nasıl?
<laughs> Var bu oradan nasıl döndü lan o?
Ebesinin amından dönebiliyorsa bizde niye çalışmıyor reis?
Buz ruhuna bir.
1907. 1907 olmasın diye açtım biliyor musun? Götten sikiliyorum arkadaşlar.
Uy ay ay alright kule domaldı. <laughs>
Kardeş daha bak 1.22 saniye var.
Oy.
Sana bunu çok kötü çıktı yani.
Kule domaldı bu arada beyler.
Kesin toplam atacaklar ya da.
Bu sefer o hataya düşmeyeceğim.
Umarım. <laughs>
Düşmeyeceğim demiştim.
Tamam diyorum kesin olay. Biliyorum balıkçının hatası yok. Sadece içinden geldi.
Ama ebesinin amından vuruyor bu sürekli. Bak ben onu...
Ha ne? Yakın oğlum. Bir de bir tane daha vursaydı geri gitseydi de.
Ha amını yurdum. Ben bu maçı sildim aga.
Biliyorum.
Biliyorum da sen. Hadi gel gel. Ne olur lan buru buru buru. Eyvallah. Ne?
Ne diyorsun oğlum sen ya? Kürtçe konuşma amına.
Ben muhakkak ya.
Ya bana ne?
Bir anlamı yoktu biliyor musun? Ha, good game.
Hayır. Hayır.
Bu da alıyor. Anam.
Sen niye öyle bir şey yaptın? Şu an çok komik bir hareket yaptım ama kimse görmedi.
Ben gördüm ya. Şimdi görüş.
Ufak bir su içtim.
İster misin su paşa?
Hayır.
Ben dur saçımı yapacağım. Tamam sen de.
Ha kardeşim sen yapamazsın.
Ya istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum.
Kapağını tutup durma şunun bak.
İstemiyorum.
Geçenki olayı hatırlıyorsun.
Anneni hadi atsana. Kabul et.
Ha inşallah. Tamam hadi. <laughs>
<laughs>
Hay ama var ya sana balıkçı gelip duruyor.
Oturacağım şimdi döveceğim. Tamam bu sefer yetenek destesiyle oynayacağım. Bak.
Yemin et.
Evet. Ama yarak gibi şeyler de. Destemi 4.2 ne lan? Konya'ya selam olsun. 4.
Benimki de 4.2.
Konya'ya selam olsun. Ya ama onu yurdun dun dun dun. Hayır ya.
Kule olsun diye bunu almak zorundayım. 4.4 ortalamam var.
4.5. Sokmuşum.
4.4.
Sokmuşum 4.5. Sokmuşum 4.5. Keşke facecam olsa da Tahan otistiklerini görseydim.
Ne olsaydı facecam'i yaparız.
Yaparız. Kaç param var? Abi
Var mısın? Bunun facecam yok mu?
Evet. Enes kere yaptım.
Ya bak gibi oldu.
Hayır biz çirkiniz oğlum. Yapamayız.
Enes yakışıklı de.
Yo Enes yüzünü kapatıyor. Yarısı hep gözleri gözüküyordu. Bazen elim eli gözüküyor. Ya yanlış.
<laughs> Şey Emrah Kuri'nin ilk videoları. Orada.
Aman yurdun siktiğini bildim.
Çok iyi taktik lan. Bu arada o kuleyi domaldı biliyor musun?
İksir biriktiriyorum şu an çünkü deste dönmüyor.
Atamadım lan benim. Sanki benimki 33
Benim 2 tane 3 tane atak kartım var bu arada.
Benim yok. Ya amına yordum.
Kıvılcım vur. Kıvılcım vur. Vur amına koy. <laughs> Kötü tahminle Boro.
Ben tahmin yapmadım ki zaten. Burada atabilirsin.
Kuleye vurursa. Vur lan.
Boş yap tek yedi lan.
Lan canı azdı mı?
Tahmini çok kötü. Aa! Amanın.
Boğazım yırtıldı. Bir dakika boğazım yırtıldı. Aa yavşak vuruyor. 200-200 lira yavşak. Yavşak. Ben bir su içeyim ya.
İksirim olsaydı ben sana o videoda yaptığım
Boring. Boring.
Amına koyayım, ördüm ne demek öldüm lan?
Vur. Kıvılcım vur. Kıvılcım bana araba.
Kimi niye atıyorlar?
Avcı.
Bak tavuk atıyorlar. O tavuk atanın tavuğu oluyor.
Başka emojisi olmadığı için. Şöyle. Şuradan şöyle bir kart atalım. Çünkü en sevdiğim kart biri değil. Yeni olduğum için.
Lan tek değil mi?
Evet.
Yorumlar hadi ilk önce
Yorumlara yazsın diyorum. 5 tane abone var. 4'ü sensin. <laughs> Amına siktir.
benim kişiyi ben bir
Yorumlarda kesin kendine oy ver.
Yok.
Sen yorum yaparsan götünü sikerim ben. Sen yapma.
Ulan diğer de senin annen lan.
Ne?
Diğer abone kim? Tanımadın biri.
Evet.
Ama yine değil mi?
Yok.
Kim lan amına koydu?
Ya bilmem ama şu Hiroşima videosuna şey yapmış.
Ha bu arada.
Yorum atmış. Hoşuma diye Fukushima'da da var demiş. Ama mizahı anlamamış gibi çok.
Ulan zaten o kadar da değil.
Gel lan şöyle.
Lütfen şimdi bir telefon amına.
Hayır. Alma. Yapma.
Yeah! Come back! Anam. Yeah, come back!
Man çocuğu.
<laughs> Comeback işte böyle.
Bir dakika.
Comeback işte böyle atılır. Efkarlanmak zamanı değil Taha.
İki taştan üç tacı hatırlatırım bak.
İki de işte. Oğlum abi kayıt derdi ha. Yılların meselesi.
Kay çekme. Ne kaydı amına.
Bir ay önce.
Yılların meselesi diyor.
Buralarda sen
10 gün önce oldu. Yar.
günlerin meselesi işte bak, hızlı kabul et. Amsterdam'ı kabul eder.
Dat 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 dat.
Anladın ya. Ayıp ediyorsun bak. Sen kiminle maça girdin?
Senin ne?
He, benim
Alırsan senin götünü sikerim.
maalesef <laughs> hayır.
İksir golem mi aldın? Golem mi aldın?
Evet.
Ya sen tam bir
Ama ortalamamı görmen lazım. Hadi lan, sırf senin için sırf yüksek kartlı şeyler aldım sadece.
Alma.
Ortalamamın anası sikiliyor şu an, haberiniz olsun.
Alma.
5.3, ben bunu nasıl döndüreceğim?
Alma ananı sikeyim.
5.
Alma.
Tamam lan bu.
Allah.
Maalesef. Destem çok geç oldu ya.
Senin gibi yani.
Yo, senin gibi. Pardon ama normal kötü değil.
Kötü tahmin bro. <laughs>
Senin tahminin. Keşke ana kulemi açsaydım.
Kasırgam var.
Wow, yaşlı bir adam varmış bende. Hı. Ecele düşmanlar aynı takımda.
Ne alaka?
Domuz olma, domuz olma.
Oldu bile ne?
Ha basarım bu.
Bir de şifacı mı aldın? Bir de golem şifacı mı aldın sen? Sende hangi tür geylik var?
Maşallah. Tam bir orospu. <laughs> Yapmıyorsun şöyle var ya, maazallah.
Öyle diye.
Kaliteli bir orospu çocuğuna denk geldik diyor ya. O durumdayım ya. Kendimden utanıyorum. Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Kendimden utanıyorum.
Parası yok. Ölçtüm, parası yok.
<laughs> Ya kendimden utanıyorum şu an. Niye ben böyle bir...
Utan. Utan ağla orospu. Çünkü öyle birisin.
Diyor değilim.
Öylesin.
Hayır değilim. Sadece bu videoluk bir kere oldu. Hadi iki kere. Sırf bu Taha video çekiyor diye izlemek istiyorum.
Aynen kardeşim. Kesin öyle.
Bu maç ananı yurdunu siktiğimin adamı niye bilmiyorum?
Kesin öyle. Kesin öyle. Kesin izliyordur ya.
Oğlum sen orada çıkar lan.
Kesin kesin izliyordur o.
Amına koyayım, ben ona nasıl vurdum?
Zonk bir de ona vurdu ama.
Şş, bro, I am coming to you.
Ay tam ne lan?
<laughs>
Am.
Senin için geliyorum bro.
Golemi tamir ettim. Golemi tamir ettim. Ne bu golem atamayacağım ben.
Atmadı.
Ne var bu?
Dost.
Ya ne diyorum?
Ben onu 30 saniye idare ederim.
Umarım. 3 saniye sonra bana kalıyor. 3 saniye.
Dön. Dön amını sikeyim dön. Dön.
Al lan o kuleyi.
Hayır.
Al.
Alma.
Al.
Alma. Alma. İkinci uzatmaya kalsın. Allah'ın adına ikinci uzatmaya kalsın. Çünkü ben alırım.
Sağ olasın.
Oh! Sen nasıl bir...
Tamam bu baş şeyini tutmuş olabilirim.
Sen nasıl bir... Sen nasıl bir orul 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 oros. Orospu.
Videonun açıklamasına artı 18 yazacağım. Bu ne lan böyle adam 8 dakika boyunca küfür ediyor.
Çünkü orul orul orospu çocuğu.
Bu da bir de öyle olmayacak. Bir maçtan öyle oldu.
Orospu çocuğu.
Eğlenceli de değilmiş lan biliyor musun?
Lan 20 dakika olmuş amına koyayım. Bunun editlemesi sürecek ya.
<laughs> Tamam hadi bitir.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bugünlük böyle bitti. Görüşürüz.
Taklit etme beni orospu.
<laughs> Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. <laughs> Yeah.